Bel kayması ameliyatlarını iki şekilde yapıyoruz. Özellikle açık ve kapalı. Kapalı ameliyatları yapabilmemiz için hastaları çok seçici davranıyoruz. Hastalar çok zayıf olmalı, omur kemikleri düzgün olmalı. Bel kaymasına müdahale edeceğimiz yere de herhangi bir şekilde dışarıdan sadece dört delik açıp vidaları taktığımızda, yani kısa segment dediğimiz bir müdahaleyle yeterli bir stabilizasyon sağlamamız gereken hasta grupları. Ama diğer gruplar cildi biraz daha büyük açıp normal vidaları dışarıdan yerleştireceğimiz şekilde. Şimdi bu şekil ameliyatlarda özellikle uyguladığımız en önemli e, teknik o hastaları kısa segment, yani biz beyin cerrahları birazcık daha kısa segment yaparız ve oradaki sadece problemi halletmeye yönelik bir takım müdahale yaparız. Oradaki kısa segmentte müdahalemizi yaptıktan sonra o bölge tamamen sabitlenir ve hasta ömür boyu diğer omurların hareketini engellemeden sadece anormal oynamış olan, yani e, bel kayması olan bölgeye müdahale ederek normal hayata devam etmesini sağlarız.